Sizi görmüşken hemen e, nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Al şunu da, al şunu da.
Ben bir fotoğraf rica edebilir miyim?
Şunu.
Tamam bağırma.
Tamam tamam. Çocuklar trafiği hiç tıkamayalım.
Tuba Hanım çok kısa konuşalım. Nasılsınız? Biraz konuşalım. Allah mikrofonlarını. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Ya bir indir telefonu.
Bir parti vardı sanırım. Kutlama mı vardı?
E, biz e, Ece'nin filminin e, e, galasındaydık, Ece Sükan'ın. Ondan sonra e, oradan çıktım. Öyle şimdi gidiyorum.
Peki diziyi sormak istiyorum.
<laughs> İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Keyfim yerinde. Erzincan'daydım. Filmi bitirdim. Film ve e, dizi arasında gittim geldim. Ama keyfim yerinde ya. İyiyim, mutluyum.
Bu yoğun tempoyu nasıl ayırıyorsunuz?
Uyduruyorum vallahi. <laughs>
Çok da enerjik gördük sizi maşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dizi nasıl gidiyor? Gelen tepkiler nasıl? Dönem dizisi oynuyorsunuz. Zorlanıyor musunuz?
Yok, benim keyfim yerinde ya. Yani şey olarak da yerinde. Ee, başka alanda bir şey yapmak bana iyi geliyor. Yani yıllarca hep benzer e, janralarda işlerde rol aldıktan sonra dönem işi. Bir de prenses olmayı kim istemez ki? <laughs>
E, yoğunluğunuzun yanı sıra da aslında özel hayatınızda merak edilmiyor değil. E, her şey yolunda mı özel hayatınızda?
Bir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok.
E, aşka kendinizi kapattınız mı peki son olarak?
Ya. Hadi öpüyorum, iyi geceler.
Peki teşekkürler.
Aslı gel gel gel. Kapatın arkadaşım.
Tamam, hemen ben de
Aslı gel. Kapatın çocuklar arkadaşım.
Kendinize göre mi birine bulanıyorsunuz acaba Tuğba Hanım?
Aa, öteki taraftan gelsin.
Sizin o taraftan alalım mı?
Hadi iyi akşamlar.
Ver kanka mikrofonları benimkileri.